Trabzonspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Göztepe olacak. Bakalım Göztepe'yi geçebilecek miyiz? Ardından Lech Poznan'la oynayacağız. Kayseri, Eyüp ve Galatasaray maçlarında oynayacağız. Bakalım bu maçlardan galip gelebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuzu geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Göztepe ile oynayacağız. Bakalım Göztepe'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Bakalım buradan üç puan alabilecek miyiz? Liderlik yarışından da fazla uzaklaşmak istemiyoruz. Şimdi Eren, Muhammed Çam, Laporte, Eren. Eren'den Laporte, oradan Çam, Malheiro, Orsolini, Orsolini, Mendy, Muhammed Çam. bir sıfır öne geçtik. Tijanic, Taha kurtardı. Evet, Laporte'la oynayacağız şimdi. Eren Elmalı, Mendy, Sabitzer. Mendy tekrar, Sabitzer, Malheiro, Orsolini, Malheiro, Batagov. Şimdi Eren, Eren Elmalı, Eren Elmalı, Sabitzer iki sıfır, Sabitzer. Evet, ikinci yarı için bakalım takımımızı kuracağız şimdi. O Eren sağ kanatta da mı oynuyor? İyiymiş. Eren'i sağ bekte oynadığını ilk defa gördüm valla. İlk defa Eren'i sağ bekte oynatıyorum bu arada. Sabitzer kaçırdı. Neyse, oyuncu değişikliklerini yapalım biz. Hmm, Gol da oynayabilirmiş aslında ama. Evet, böyle oynayalım. Eren, Tijanic iki bir oldu. Tam oyuncu değiştireceğim. Hemen gol yiyoruz ya. Aman aman aman. Ucuz atlattık. Vallahi ucuz atlattık.
Evet, iki bir kazanıyoruz bu arada. Evet, tebrik ediyoruz. iki bir kazanıyoruz. Bravo çocuklar. Evet, şimdi Lech Poznan'la oynayacağız. Bakalım Lech Poznan'ı geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Hadi bakalım. Orsolini, Muhammed Çam bir sıfır. Muhammed Çam. Şimdi Mendy, Mustafa. İttirdik topu. Şimdi Alexander Polos, Serdar, Laporte. Laporte'dan Serdar'a. Şimdi Alexander Pulo, Serdar, Alexander Pulo. Beto vurdu, gol. iki sıfır oldu. Beto'nun golü sayılmadı bu arada. Şimdi Mendy, Laporte, tekrar Mendy, Alexander Pulo, Serdar, Laporte tekrar. Şimdi Beto, Beto'dan Malheiro, Mendy, ama Mendy. Şimdi Muhammed Çam, Beto, Beto kaptırdı. Alexander Pulo, Malheiro, Beto bu sefer attı. Bu sefer ikinci golü atıyor. Hadi üç de geldi. üç de geldi. Mustafa Eskellaçlı üçü attı. Evet, şu anda üç sıfır öndeyiz. Oyuncu değişikliklerimizi de yaptık bakalım. Anderson, hadi bakalım. Haydi çocuklar. Evet, üç sıfır öndeyiz. Gol yemeyelim. Çok güzel Uğurcan. Evet, üç sıfır kazanıyoruz bu arada. Çok güzel. Böyle devam. Şu anda da üçüncü sıradayız. Lig sıralamasında da oldukça iyiyiz. Güzel. Evet, şimdi rakibimiz Kayserispor. Bakalım Kayseri'yi yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Kayseri'yi yenebilecek miyiz? Hasan Ali, Borabya, şimdi Mane, Orhan, Hüseyni, Arif. Arif, Arif gene aldı topu Arif. Hüseyni, Gökhan, Mane, Mane'den Nazon, hemen golü yedik bir sıfır. Mehmet Aydın, Orsolini, Alexander Pulo kaptırdık.
Mane. Mane aman aman. Valla şaka gibi lig sonuncusuna puan, e, bir sıfır gerideyiz yani. Mehmet Aydın bu sefer attı bir bir, çok güzel. Sabitzer direkten döndü Orsolini. Dönen topu attı Orsolini, iki bir yaptı. Şimdi Sabitzer, Bilal. Şimdi topu başı Orsolini, Bijol, Orsolini, Bijol tekrar Mustafa, Bijol, Sabitzer, Orsolini, Beto, top dışarıda. Arif, şimdi Sabitzer, Orsolini. üç bir yaptı Orsolini. İkinci yere geçtik. Şimdi Orsolini. Orsolini hat-trick mi geliyor? Beto üç bir yaptı. üç bir diyorum. dört bir yaptı. Şimdi Mehmet Aydın, Orsolini, Bilal, Batagov, Baran, Arif. Şimdi Beto, top dışarıda. Baran, Arif boşluk, Arif boşluk gidiyor, Arif boşluk verdi pası Mustafa Eskihellaç, Orsolini kaçırdı Orsolini. Orsolini. Topun başında yine Orsolini var. Ortası çok kötü yere gitti. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz bu arada. Şimdi aman. Ha, Cengiz kaptı. Cengiz çok güzel pas. Beto. Beto beş bir yaptı. Evet, maçı bitiriyoruz ve beş bir kazanıyoruz bu maçı. Çok güzel, tebrikler. Gayet böyle devam. Bravo çocuklar. Evet, şimdi Eyüpspor'la maçımız var. Bakalım Eyüpspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Şimdi Muhammed Çam. Otavio. Otavio. Be. Uf. Gol yedik ya. Of, of.
Mehmet Çam, hadi Mendy, Nurullah kurtardı. Malheiro. Of. Ben de diyorum niye gol atamıyoruz ya. Evet, oyuncu değişikliklerini yapalım. Şimdi hadi. Hadi bir gol atın be. Ulan küme düşen takıma kaybediyorsunuz ya. En insaf yani. Küme düşen takım. Abi rezil oynuyorsunuz. Rezil ya. Heh. İşte bu be. İşte bu. Bu kadar basit. Neyse. Bir bir beraber kaldık yani. Bizim fark atmamız gerekirken bir bir beraber kalıyoruz yani. Olacak iş değil. Evet, şimdi rakibimiz Galatasaray. Bakalım Galatasaray'ı yenebilecek miyiz? Galatasaray'dan üç puan almamız çok önemli çünkü liderlik yarışı için e, Galatasaray'a bir darbe vurmak istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Hadi bakalım. Berke. Icardi. Of. Penaltı yok. Penaltı yok. Aynen penaltı yok. Şimdi Orsolini aman. Aferin Beto. Beto yapma bunu Beto be. Hadi Sabitzer. Laporte. Çok güzel. Cengiz. Cengiz'den Sabitzer. Ah be. Orsolini bir yol. Berke kurtardı. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Cuesta aman. Aman gol yemeyelim. Çok güzel. Mehmet Can Aydın. Şimdi Mendy, Bijol, Laporte. Haydi. Cengiz Ünder, Cengiz Ünder bir sıfır Cengiz Ünder. Cengiz'le golü buluyoruz. Oyuncu değişikliklerini yapalım.
Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz bakalım. Şimdi Mehmet Aydın kaptırdı. Sara, Sara'dan Sanchez, Yunus Akgün. Uy. Allah golü yiyorduk. Çok baskılı oynuyor şimdi Galatasaray. Gol yememiz lazım. Badu çok güzel. Uzaklaştırdık. Icardi sakatlandı. Enes oyuna girdi. Of, çok güzel Mustafa. Şimdi Biyol. Uğurcan. Mehmet. Muhammed Çam. Tekrar Mehmet. Şimdi Baran. Mustafa. Mustafa soldan gidiyor. Bodu. Bodu'ya gelmedi. Şimdi hadi. Okay Yokuşlu. iki sıfır. Okay Yokuşlu. Baran'ın asisti. Okay'ın golü. iki sıfır öndeyiz. Evet. iki sıfır yeniyoruz. Rams Park'ta. Ve böylelikle puan farkını da dörde indirmiş olduk bu arada. Güzel oldu. Ve böylelikle de bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.